Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde yerleşme konusunun üçüncü bölümündeyiz. Türkiye'de yerleşme şekillerini detaylı bir şekilde açıklayacağız. Türkiye'de yerleşmeler dediğimiz zaman ilk olarak kır yerleşmeleri ve kent yerleşmeleri ya da şehir yerleşmeleri diye ayıracağız. Kır yerleşmelerinde kendi içerisinde köy yerleşmeleri ve köy altı yerleşmeleri diyeceğiz. Köy altı yerleşmelerini devamlı köy altı yerleşmeleri ve geçici köy altı yerleşmeleri diye ayıracağız. Devamlı köy altı yerleşmelerine baktığımız zaman mahalle, mezra, çiftlik ve divan. Geçici köy altı yerleşmelerine baktığımız zaman yayla, kom, dam, ağıl ve oba diyeceğiz. Şehir yerleşmelerine baktığımız zaman büyüklüklerine göre, ekonomik fonksiyonlarına göre, kültürel fonksiyonlarına, idari fonksiyonlarına ve askeri fonksiyonlarına göre şehir yerleşmelerini detaylı bir şekilde açıklayacağız. Köy, nüfusu iki binin altında olan, genellikle tarım hayvancılık faaliyetlerinin yapıldığı toplu ya da dağınık yerleşmelerdir. Ayrıca bazı köylerde balıkçılık, ormancılık ve turizm faaliyetlerinin de ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Burası Manisa'nın Çıkrıkçı köyü. iki bin on dört yılındaki Büyükşehir Yasası ile birlikte mahalle olmuştur arkadaşlar. Eskiden Çıkrıkçı köyüydü. Şimdi Çıkrıkçı mahallesi oldu. Burası da Niğde'nin Ali Hoca köyü arkadaşlar. Köy yerleşimlerinin en güzel örneklerini görebiliriz. Bir diğeri kasaba. Nüfusu genellikle iki binden fazla ve yirmi binden az olan yerleşim birimlerine verilen isimdir. Genellikle tarım, hayvancılık, küçük çaplı sanayi ve ticaret yerleşmeleri buralarda kurulur. Onun dışında buralarda tarıma dayalı sanayinin de olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar kasabalarda. Köyaltı yerleşmelerini kendi içerisinde iki bölümde inceleyeceğiz. Bir, devamlı köyaltı yerleşmeleri. İkincisi ise geçici köyaltı yerleşmeleri. Devamlı köyaltı yerleşmelerini dört bölümde inceleyeceğiz. Mahalle, çiftlik, mezra ve divan diyeceğiz. Geçici köyaltı yerleşmelerini ise kom, dam, ağıl, oba ve yayla diye beş bölümde inceleyeceğiz. Şimdi bunların detaylarına bakalım. Devamlı köyaltı yerleşmelerinden birincisi mahalle. Tarım ve hayvancılıkla uğraşan az sayıda ailenin oturduğu yerleşmelerdir. Bu yerleşmeler genellikle Türkiye'de Batı Karadeniz çevresinde, Marmara ve Akdeniz çevresinde yaygın olarak görüldüğünü söyleyebiliriz. Mahalle bizim bildiğimiz şehirdeki mahalle değil arkadaşlar. üç beş tane ev bir araya gelmiş ve bu, bu evler ya da bu mahalleler idari olarak bir köye bağlıdır. Bunu vurgulamış olalım. İkincisi mezra, genellikle tarım ve hayvancılığın yapıldığı, birkaç aileye ya da bir aileye ait birkaç ev ve eklentisinin yan yana olduğu kırsal yerleşim birimine verilen isimdir. İdari olarak bu da bir köye bağlıdır arkadaşlar. Mezralar daha çok Türkiye'de Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde, İç Anadolu bölgesinin bazı yerlerinde de yaygın olarak görüldüğünü söyleriz. Ama mezra dediğim zaman aklınıza Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi gelsin. Bunu da ifade etmiş olalım.
Üçüncüsü çiftlik. Geniş araziler üzerine kurulmuş ve çalışanlarının evlerinin olduğu, eklentilerinin olduğu, e, ahır ve buna benzer yerleşim birimlerinin olduğu alanlara çiftlik deriz arkadaşlar. Çiftlikler genellikle düz yerlerde kurulur. Türkiye'de çiftliklerin olduğu yerler Ege bölgesi, Marmara bölgesi, İç Anadolu bölgesinin geniş arazileri, Güneydoğu'da ve Akdeniz'in düz bölgelerinde çiftlikler vardır. Ancak Karadeniz gibi dağlık engebeli yerlerde çiftliklerin görülme ihtimali düşüktür arkadaşlar, onu söyleyelim. Dördüncüsü divan, birbirine uzak ve birden fazla mahallenin birleşmesiyle oluşmuş yerleşim birimleridir. Bu Karadeniz'e özgü bir yerleşim birimidir arkadaşlar. Özellikle Batı Karadeniz çevresinde yaygın olarak görülür. Mesela Sakarya'da Ser Divan, Bolu'da Dört Divan, Çankırı yakınlarındaki El Divan eski divan yerleşmelerinin bulunduğu yerlerdir. Şimdi nüfusları daha da artmıştır tabii ki. İlçe, köy ya da kasaba şeklinde özellikler gösterirler. Bunu ifade edelim. Birkaç ev ve eklentisinin ya da idari olarak bir köye bağlı olan yerleşim birimidir. Bunu da ifade edelim. Daha çok Karadeniz çevresinde yaygın olarak görülür. Divan diyebiliriz. İkincisi geçici köy altı yerleşmelerine bakacağız arkadaşlar. Bunlardan birincisi kom. Daha çok hayvancılık faaliyetleriyle uğraşan ailelerin kurmuş oldukları kırsal yerleşim birimleridir. Özellikle Doğu Anadolu bölgesinde büyükbaş hayvanların barındırıldığı ve otlaklara götürüldüğü yer olarak ifade edilebilir. Taşla ya da etrafı ağaçla ya da tel örgülerle çevrilmiş olabilir. Bunun gibi gördüğünüz alanlar kom olarak ifade edilir. Doğu Anadolu bölgesinde özellikle yaygındır. Bunu net bir şekilde ifade edelim. İkincisi dam, genellikle hayvancılığın ön planda olduğu, bazı yerlerinde tarımın da yapıldığı ancak hayvanların yerleşim birimlerine ya da tarım alanlarına zarar vermemesi amacıyla oluşturulmuş yerleşim birimleridir. Türkiye'de Gökçeada, Bozcaada, Göller Arası ve Batı Anadolu çevresinde yaygın olarak görülür. Bu bölgelerin kırsal yerleşim birimi damdır. Üçüncüsü ağıl, küçükbaş hayvanlar için oluşturulmuş, etrafı taş duvarlarla ya da çitlerle çevrili olan barınaklara verilen isimdir. Türkiye'de İç Anadolu bölgesinde, Güneydoğu'da ve Doğu Anadolu bölgesinin birçok yerinde bu tür barınakları görmek mümkündür. Kenarında küçük çoban kulübesinin de olduğunu ya da küçük bir evin de çobana ait bir yerleşim biriminde olduğunu söyleyebiliriz. Bu özellikle ağıl için söyleyelim, küçükbaş hayvan mekanıdır arkadaşlar burası. Küçükbaş hayvanların barındığı yer olarak söyleriz. Dördüncüsü oba, konar göçer yörüklerin kurmuş olduğu çadırlar ve o çadırların bir arada bulunmasıyla oluşan kırsal yerleşim birimine oba ismini veririz. Özellikle Türkiye'de Toros Dağları'nın yükseklerinde, Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinin birçok yerinde bu obaların kurulduğunu görürüz. Genellikle hayvancılığın yapıldığı, göçebe hayvancılığın yapıldığı yerlerdir oba yerleşmeleri. İlkbahar ve yaz aylarında dağların yükseklerindeki otlardan daha iyi faydalanmak amacıyla Dağların yükseklerinde oluşturulmuş yerleşim birimlerine, geçici yerleşim birimlerine yayla denir. Yaylacılığın asıl fonksiyonu hayvancılıktır ya da asıl geçim kaynağı hayvancılıktır. Kış aylarında dağların alt kısmındaki kışlıklarda insanlar hayatını devam ettirirken yaz aylarında dağların yüksek kısımlarındaki alanlara geçerler ve buralarda yaylalar kurarlar. Yaylacılığın eski ekonomik fonksiyonu hayvancılıktı. Ancak son dönemlerdeki ekonomik fonksiyonu biraz daha değişti. Turizm amacına yönelmeye başladı. Bunu da net bir şekilde ifade etmiş olalım. Ancak hala eski dönemlerdeki gibi yaylacılık faaliyetleri Karadeniz bölgesinde ve Toroslardaki dağların yükseklerinde yapılmaktadır. Bunu da ifade etmiş olalım. Yaylacılık ülkemizde e, köy yerleşmelerinden sonra en çok oluşturulan yerleşim birimidir. Onu da net bir şekilde ifade etmiş olalım. Bir diğer geçici yerleşim birimi dalyanlar arkadaşlar. Özellikle deniz, göl, akarsu kenarlarında balık avlanmak ya da balık üretmek amacıyla kurulmuş geçici yerleşim birimlerine verilen isimdir. Türkiye'de özellikle Ege bölgesinde bunun yaygın olduğunu söyleriz. Türkiye'de en yaygını ya da en bilineni Muğla'nın Ortaca ilçesine bağlı Dalyan yerleşmesidir. Bunu da ifade edelim. Ayrıca bağ evleri de vardır arkadaşlar. İç Anadolu bölgesinde Konya, Kayseri, Nevşehir, Gaziantep çevresinde Güneydoğu'da. Buralarda da bağ evlerinin olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar da diğer geçici yerleşmeler sınıfına girerler. Dokularına göre yerleşmelere bakacağız arkadaşlar şimdi. Birincisi toplu yerleşmeler. Meskenlerin birbirine yakın olarak yapıldığı yerleşmelere verilen isimdir. Bu yerleşmelerde genellikle su kaynakları sınırlıdır. Birincisi. İkincisi yer şekilleri sade, engebesiz ve düzdür. Özellikle Türkiye'de İç Anadolu bölgesinde, Güneydoğu'da ve Doğu Anadolu'nun düz yerlerinde toplu yerleşmelerin görüldüğünü söyleyebiliriz. Ancak toplu yerleşmelerde en önemli özellik su kaynaklarının sınırlı olmasıdır. Yerleşmeler köyün ortasındaki su kuyusuna ya da su kaynağına en yakın yerlere kurulur ve evler bu su kaynağının etrafında toplanır. Özellikle İç Anadolu bölgesinde Konya çevresinde toplu yerleşmelerin yaygın olduğunu söyleyebiliriz. İkincisi dağınık yerleşmeler. Evlerin birbirinden uzakta kurulduğu yerleşmelere verilen isimdir. Özellikle yer şekillerinin engebeli olduğu, su kaynaklarının bol olduğu, tarım alanlarının dar ve parçalı olduğu yerlerde dağınık yerleşmeler görülür. Türkiye'de en fazla dağınık yerleşmenin görüldüğü Doğu Karadeniz çevresidir. Doğu Karadeniz'de özellikle evler birbirine uzaktır. Çünkü her evin kendine ait bir su kaynağı var. Çünkü dört mevsim yağış alır. Ayrıca yer şekilleri dağlık ve engebeli olduğu için evlerin birbirine yakında kurulma ihtimali söz konusu değildir. O yüzden Doğu Karadeniz'de yaygın olarak görüldüğünü vurgulayabiliriz. Üçüncüsü çizgisel yerleşmeler. Akarsu boylarında ya da bir yol boyunca kurulan yerleşim birimlerine verilen isimdir diyebiliriz. Üçüncüsü dairesel yerleşmeler. Yer şekillerinin az engebeli olduğu sahalarda kurulan dairesel şekle sahip olan yerleşim birimlerine verilen isimdir. Bu yerleşim biriminin merkezinde okul, ibadethane, çarşı, iş, sanayi merkezi gibi birimlerin bulunduğunu, etrafında ise buna bağlı olarak oluşan yapıların olduğunu söyleyebiliriz. Burası Aydın'ın Atça ilçesi arkadaşlar. Burası da İtalya'da Palmanova bölgesi diye ifade edilen alandır arkadaşlar. Dairesel yerleşmelerin en güzel örneğidir. Beşincisi kıyı boyu yerleşmeler. Deniz ya da göl kıyıları boyunca gelişme gösteren şehirlerdir. Sahil şehirleridir arkadaşlar. Bunun en güzel örneği. Burada Trabzon'u, Trabzon'un ilçelerini Akçaabat'ı, buna örnek verebiliriz. Mersin'e örnek verebiliriz. Karadeniz kıyısı boyunca ve Akdeniz kıyısı boyunca kurulan yerleşmelerinin birçoğunda çoğunda bu kıyı boyu yerleşmeler özelliğini görüldüğünü söyleyebiliriz. İkincisi şehir yerleşmeleri. Sanayi ve ticaret gibi tarım dışı faaliyetlerin ön plana çıktığı, nüfusun yirmi binin üstünde olduğu yerleşim birimlerine verilen isimdir. Şehirlerde genellikle planlı bir yerleşme görülür. Kalabalık nüfusun ihtiyaçlarına yönelik meslek gruplarının oluştuğunu ve ekonomik faaliyetlerin farklı farklı sınıflandırıldığını söyleyebiliriz. Eğitim, sağlık, turizm, ticaret, bankacılık, sigortacılık gibi birçok farklı ekonomik faaliyetin olduğunu söyleyebiliriz. Burası Türkiye'nin en güzel şehirlerinden birisi Mersin. Burası ise yine aynı şekilde Türkiye'nin en güzel şehirlerinden birisi İzmir'dir arkadaşlar. Şehir yerleşmelerinin en güzel örneklerini söyledik. Şehir yerleşmelerini kendi içerisinde sınıflandıracağız. Birincisi büyüklüklerine göre kentler. Küçük kentler diyeceğiz ilk olarak, nüfusu on bin ile yüz bin arasında olan yerleşim birimlerine verilen isimdir. İkincisi orta büyüklükteki kentler, nüfusu yüz bin ile beş yüz bin arasında olan yerleşim birimleridir. Büyük kentler nüfusu beş yüz bin ile bir milyon arasında olan yerleşim birimleridir. Diğeri metropolitan kentler ya da metropoller dediğimiz kentler nüfusu bir milyondan fazla olan yerleşim birimleri ya da bir milyonla on milyonun arasında olan yerleşim birimlerine verilen isimdir. Megapol kentler ya da mega kentler diye ifade ettiğimiz ise nüfusu on milyondan fazla olan yerleşim birimleridir. Türkiye'nin megapol diye ifade edilen şehri İstanbul'dur. Nüfusu bugün on altı milyonu bile geçmiştir arkadaşlar. Dünyada on milyonu geçen otuzdan fazla şehir var. Dünyada otuz milyonu geçen ise tek şehir var. O da Japonya'nın başkenti Tokyo'dur arkadaşlar. İkincisi ekonomik fonksiyonlarına göre kentler. Tarım, hayvancılık, madencilik, ormancılık, ticaret, sanayi, ulaşım gibi farklı ekonomik fonksiyonları vardır kentlerin. Şimdi bunlara göre sınıflandırmamızı yapacağız. İlk olarak bakacağımız tarım kentleri. Asıl fonksiyonu tarım ve hayvancılıktır. Hizmet sektörü de nüfusun artmasına bağlı olarak ya da ekonomik faaliyetlerin çeşitlenmesine bağlı olarak değişiklik gösterir. Türkiye'de genellikle büyük şehirlere bağlı ilçeler tarım kentleri olarak kabul edilir. Mesela Mersin'e bağlı Tarsus ilçesi, Aydın'ın Söke ilçesi, Bursa'nın İnegöl ilçesi, Edirne, Bursa Karacabey, Manisa Akhisar, Manisa Turgutlu, Aydın Nazilli, Manisa Salihli, Konya, Rize ve Şanlıurfa şehirleri tarım kentleri olarak kabul edilir arkadaşlar. İkincisi sanayi kentleri, özellikle büyük sanayi kuruluşlarının oluştuğu şehirlerdir. Türkiye'de en önemli sanayi şehirleri dediğim zaman İstanbul, Kocaeli, Yalova, Sakarya, Bursa, Marmara bölgesinde, Ege bölgesinde İzmir, Manisa, Aydın ve Denizli çevresi, İç Anadolu bölgesinde Eskişehir, Ankara, Konya ve Kayseri, Akdeniz bölgesinde Mersin, Adana, Maraş ve Hatay, Güneydoğu Anadolu bölgesinde Gaziantep, Karadeniz bölgesinde Samsun, Batı Karadeniz'de ise Zonguldak ve Karabük şehirleri Türkiye'nin en önemli sanayi kentleridir arkadaşlar. Üçüncüsü maden kentleri, çeşitli madenlerin çıkartıldığı ve bu madenlerin bazılarının işletildiği ya da bazılarının işleme merkezlerine taşındığı yerler olarak da ifade edilebilir. Bunun en güzel örneğini Karabük Demir Çelik Fabrikası'nda görüyoruz ve Ereğli Demir Çelik Fabrikası'nda görüyoruz. Sivas'ta çıkartılan demir Karabük'e getirilir. Buradaki kömür madeninden dolayı, enerji kaynağına yakınlıktan dolayı burada fabrika kurulmuştur. Ayrıca İskenderun Demir Çelik Fabrikası'nın bu bölgede kurulduğunu söyleriz. Buna bağlı olarak bakır işletmelerinin Samsun'da, Küre'de çıkartılan bakır Samsun'da işlenir. Murgul'da çıkartılan bakır yine Artvin Murgul'da işlenir. Elazığ Maden'de çıkartılan bakır yine Elazığ Maden'de işlenir. Bir diğeri krom işletmeleri Antalya Ferrokrom ve Elazığ Ferrokrom tesislerinde işlenir. Bir diğeri alüminyum, Antalya Akseki'de ve Seydişehir'de çıkartılan alüminyum Konya Seydişehir'deki alüminyum fabrikasında işlenir. Dolayısıyla bunlar maden kentleri olarak karşımıza çıkar. Ya da madene bağlı olarak sanayi kentleri olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Tek bunlar değil, Türkiye'de lignitin çıkartıldığı yerler var. Manisa Soma, Kütahya Emet, Simav Tavşanlı, Maraş çevresindeki Afşin Elbistan'da güzel maden kentlerimizdir arkadaşlar. Bunu da vurgulamış olalım. Ayrıca Türkiye için önemli stratejik bir maden var arkadaşlar. Bor madeni. Eskişehir, Bursa, Balıkesir ve Kütahya Türkiye'de borun çıkartıldığı en önemli yerlerdir. Bunlar da en önemli maden şehirlerimizdir. Bunu da vurgulamış olalım. Bir diğeri turizm kentleri. Türkiye'nin özellikle sahil kentleri arkadaşlar. Antalya, Alanya, Muğla, Fethiye, Köyceğiz, onun dışında Aydın, İzmir çevresi Türkiye'nin önemli turistik, deniz turizmi kentleri diye söyleriz. Onun dışında Nevşehir, Ürgüp, Göreme çevresi arkadaşlar e, yer şekilleri turizmi ya da doğal turizm açısından önemli. Denizli, Pamukkale için de vurgulayalım arkadaşlar bunu. Bunlar da Türkiye'deki önemli turistik mekanlardan. Ayrıca Türkiye'nin Karadeniz'inde de yaylacılık turizminin geliştiğini söyleriz. Marmara bölgesi turizm açısından çok önemli bir bölgedir. Çünkü İstanbul'daki eski tarihi mekanlar, müzeler, hanlar, kervansaraylar ya da saraylar gezilmeye değer yerlerdir. Türkiye'nin en önemli turizm kentlerindendir. Bunu da vurgulamış olalım.
Bir diğeri liman kentleri. Türkiye'nin üç tarafı denizlerle çevrilidir. Üç tarafının denizlerle çevrili olmasına bağlı olarak İstanbul, İzmir ve Mersin limanları Türkiye'nin en büyük limanlarıdır. Onun dışında Trabzon Limanı, Samsun Limanı, Zonguldak ve Ereğli Limanı ve İskenderun Limanı en büyük limanlardandır. Ayrıca yat turizminin geliştiği Alanya, Antalya, Fethiye, Bodrum, Marmaris, Kuşadası gibi limanlar Türkiye'nin en önemli turistik limanları olarak da ifade edilir. Bir diğeri ulaşım kentleri, önemli ulaşım yollarının kavşak noktasında olan yerlerdir. Bunların en güzel örneklerini Ankara, Eskişehir, Afyon, Konya gibi şehirler olduğunu söyleyebiliriz. Diyarbakır'ı da unutmayalım arkadaşlar. Kayseri gibi şehirler de Türkiye'deki en önemli ulaşım kentlerinden. Ayrıca İstanbul Türkiye'nin en büyük ulaşım kentidir. Onu da vurgulamış olalım. Üçüncüsü kültürel şehirler. Üniversite ile yüksek okulların bulunduğu, çeşitli bilim, sanat ve kongre etkinliklerinin düzenlendiği, festivallerin yapıldığı, tarihi zenginliklerin bulunduğu şehirler kültürel şehirlerdir. Türkiye'de İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Konya ve Bursa en önemli kültürel şehirlerdir arkadaşlar. Eskişehir'i de unutmayalım arkadaşlar. Önemli bir kültürel şehrimizdir. İdari şehirler dediğimiz zaman aklımıza başkent gelir arkadaşlar. Yani Ankara gelir. Türkiye'nin en önemli şehridir idari şehirlerin içerisinde. Onun dışında ülkelerin başkentlerine bakabiliriz. Ee, Amerika'nın başkenti Washington'dır. Fransa'nın başkenti Paris, İngiltere'nin başkenti Londra, Almanya'nın başkenti Berlin, İtalya'nın başkenti Roma gibi önemli şehirler var. Bunlar da idari şehirlerdir. Rusya'nın başkenti Moskova'dır. Norveç'in başkenti Oslo'dur. Bunun gibi arkadaşlar bunlar da idari şehirlerin olduğunu söyleyebiliriz. Ankara Türkiye'nin başkenti. Beşincisi askeri şehirler. Önemli askeri birliklerin bulunduğu şehirler arkadaşlar. Buralarda genellikle Türkiye'nin orduları bulunur ya da kalabalık askeri birlikler bulunur. Gölcük Donanma Komutanlığı var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu Gölcük Donanma Komutanlığı'ndan bir resim. Ankara'nın Polatlı'sında bir sürü askeri birlik var. Kars, Sarıkamış, Erzurum, Erzincan ve Malatya. İkinci Ordu'nun Malatya'da olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla bu şehirlerde askeri şehirler olarak kabul edilir. Gelelim son bölümümüze. Hinterland nedir? Ona bir bakalım. Limanı besleyen art bölge ya da limanın etkileşim alanı diye ifade ettiğimiz alandır. Ya da limanı ekonomik olarak besleyen bölgeye verilen isimdir hinterland. Hinterland dediğim zaman aklınıza iki yer gelecek, iki şehir gelecek. Birincisi Sinop Limanı, ikincisi İzmir Limanı arkadaşlar. Şimdi Sinop Limanı'nın gerisindeki Küre Dağları, dağlar kıyıya paralel uzanır. Dağlar kıyıya paralel uzandığı için kıyı ile iç kısımlar arasında ulaşım zordur.
Kıyı ile iç kısımlar arasında ulaşım zor olduğu için Sinop Limanı'nın hinterlantı dardır. O açıdan Sinop Limanı doğal bir liman olmasına rağmen gelişip büyüyememiştir. Ancak İzmir Limanı'na bakalım. İzmir Limanı da doğal bir limandır. Ama şunu ifade edelim. Dağlar kıyıya diktir Ege'de. Ege'de dağlar kıyıya dik olduğu için kıyı ile iç kısımlar arasında ulaşım kolay. Kıyı ile iç kısımlar arasında ulaşım kolay olduğu için bu bölgedeki yükün tamamı İzmir Limanı'na gelir. O açıdan İzmir Limanı'nın hinterlantı geniştir. Türkiye'de hinterlantın en geniş olduğu limanlardan birisidir. Ayrıca İstanbul Limanı'nın hinterlantı geniştir. Mersin Limanı'nın da hinterlantı geniştir. Bunu da vurgulamış olalım arkadaşlar. Bir limanın hinterlantının geniş olması için nelere dikkat etmemiz gerekir onlara bakalım. İlk olarak ulaşımının kolay olması gerekir bir. İkincisi sanayi tesislerinin fazla olması gerekir çevresinde. Üçüncüsü ticaretin canlı olması, tarım alanlarının geniş olması, tarım ürünlerinin ticari değerinin olması, en son ise enerji kaynaklarının yeterli olması gerekir bir limanın hinterlantının gelişmesi için. Dersimizin burada sonuna geldik arkadaşlar. Videoları beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz sevinirim. Başarılar dilerim. Kolay gelsin.